Arama kurtarma yapılacak olan aday köpekler.
İzmir Büyükşehir Belediye Meclisi'nde konuşan Başkan Tunç Soyer, İzmir'in Türkiye'nin deprem direnci en yüksek kenti olduğunu söyledi.
Türkiye'de en çok depreme dirençli kent adayı İzmir şehridir. Bu sade benim fikrim değil. Değerli hocamız Naci Görür burada kendisi ifade etmiştir. Şunu biliniz ve her yerde iftiharla söyleyebilirsiniz. İzmir Büyükşehir Belediyesi depreme dirençli kent olma noktasında en hazır belediyedir.
İmar affı uygulamalarının yasalarla yasaklanması gerektiğini kaydeden Soyer, merkezi hükümetin kentsel dönüşüme daha fazla destek olması gerektiğini vurguladı.
5000 civarında binanın kentsel dönüşümü için yol almaya başladık. Biz yatırım bütçemizin %10'unu ayıracağız. Hükümetten de bunu bekliyoruz. Bu da bizim en doğal hakkımızdır. Bunu talep ediyoruz dedik. Çünkü kentsel dönüşüm dediğiniz şey tabii ki belediyenin, yerel yönetimlerin imar planlarıyla, imar düzenlemesiyle çok ilgili ama aynı zamanda finansmanla çok ilgili. Peki bizim şunu vatandaş olarak söylemek hakkımız değil mi? Ya ey hükümet, kentlerimizi dirençli hale getirmek için bütçenden bugün ayırdığın 10 mislini daha ayır. Bizim hakkımız değil mi değerli arkadaşlarım? Biz canımızı veriyoruz bu ülkenin vatandaşları olarak. Anayasal güvence altına almalı. Hiçbir hükümet gelip bunu değiştiriyorum, ben imar affı çıkartıyorum diyememelidir.